E-ticaret nedir? E-ticaret, dijital mecrada yapılan çevrim içi ticaret yöntemidir. Basit bir dilde anlatmak gerekirse, geleneksel ticaretin çevrim içi yani elektronik versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Online yapılan tüm alışverişleri buna örnek olarak gösterebiliriz. E-ticaret ile herhangi bir ürünü ya da hizmeti farklı ödeme yöntemleri kullanarak internet üzerinden erişebilir ve sipariş verip satın alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Peki e-ticaret yaparak para kazanabilir miyiz? Evet, gerçekten de güzel paralar kazanabilirsiniz. E-ticaretin farklı kolları mevcut. Birden fazla iş modeli yaparak e-ticaret ile para kazanabilirsiniz. E-ticarete ve popüler internetten para kazanma iş modellerine şunları örnek gösterebiliriz. Amazon F B A, Dropshipping, Affiliate Marketing yani satış ortaklığı, Drop Servicing, dijital pazarlama hizmetleri ve benzeri. Peki nerelerde e-ticaret yapabiliriz? Amazon, eBay, Etsy, Fiverr, Bonanza ve benzeri gibi platformlarda veya kendinize ait bir web sitesi kurup orada e-ticarete başlayabilirsiniz. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.